Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl çok kısa bir sürede S M M panel kurabilirsiniz onu göstereceğim. S M M panel kurmak için kesinlikle bir yazılım bilgisine ya da herhangi bir şeye gerek yok. Sadece tek ihtiyacınız olan bir adet domain adresi. İlk başta açıklamada ver-, verdiğim siteye kayıt oluyoruz. Buradaki kayıt ol butonuna basıp buradaki bilgileri doğruluyoruz. Bilgileri unutmayacağınız şekilde kaydedin. Gerçek olmasına gerek yok. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Benim zaten bir üyeliğim var. Böyle bir arayüz karşılıyor bizi. Buradan S M M panel kirala kısmına geliyoruz. Burada bizim domainimize şu iki ayarı eklememiz lazım. D N S ayarını. Bunu ya domain aldığınız firmadan ya da Shadow Media'nın kendisinden destek alabilirsiniz. Çok basit bir işlem. Daha sonra domain adınızı buraya yazıp satın al diyorsunuz. <clears throat> Ücret iki yüz doksan T L. E, ya direkt iki yüz doksan T L bakiye yükleyip satın alabilirsiniz. Ya da buradan hem referans sistemiyle hem de, e, ana sayfadaki göstereyim. E, ya referans sistemiyle ya da buradan video çekerek bakiye kazanabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde bakiye kazanılabiliyor. İsterseniz tabii bakiye ekle kısmından kart ya da havale E F T ile, tabii kart içinde sanal kart, e, papara vesaire hepsi geçerli oluyor. Buradan miktar yazıp PayTR Türkiye'nin ödeme sistemi güvenli bir şekilde bakiye yüklemesi sağlayabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi bilgileriniz PayTR'da tutuluyor. Kesinlikle Shadow Media ile paylaşılmıyor. Gördüğünüz gibi PayTR'ın kendi sitesinin şeyi var. PayTR'da araştırabilirsiniz. Burada zaten iletişim bilgileri mevcut. Şöyle bir sayfa geriye geleyim. Gördüğünüz gibi Türkiye'de resmi bir kurum kuruluş. Ee, buradan daha sonra, e, hızlı bir şekilde kiralıyorsunuz. Diğer sitelerde bin liradan işte sekiz yüz, dokuz yüz lira, altı yüz liradan aşağı satın alamıyorsunuz. Burada hem size panel veriyor hem, e, yazılım desteği, e, diğer teknik desteği sağlıyor. A P I indirim yapıyor. E, buradaki servislerinden indirim alıyorsunuz satın aldığınız zaman. E, işte burada da diğer soruların cevapları var. İsterseniz destek kısmından sorabilirsiniz. E, birçok sitede mevcut olmayan, e, şöyle göstereyim. WhatsApp destek hattı da mevcut. Buradan direkt siteyle iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Her şekilde, e, yardımcı olurum. E, işte sitede A P I çektikçe burada sıralamanız artıyor. İşte buradan mesela işte ekstra A P I indirimi, işte V I P çağrı desteği gibi hizmetler. Burada rankınız var. Bronz, işte gümüş, e, go, altın, elmas diye gidiyor. Yani harcadıkça da indirim kazanıyorsunuz. Harcadıkça indirim kazanıyorsunuz. Sizin müşteriniz harcadıkça size indirim geliyor. E, otomatik, otomatik tüm sistem A P I sistemiyle çalışıyor. S M M panellerin mantığını biliyorsanız. E, daha detaylı bilgi için bana yazabilir ya da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Satış için siteyle iletişime geçmeniz lazım. Bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Sitemiz açıklamada. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarak, like atarak, e, abone olarak, arkadaşlarınızla paylaşarak destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.